Sevgili izleyenler, bakın artık İstanbul'da araç sahibi olmak hakikaten çok külfetli bir şey. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yine İstanbulluları üzecek bir haber geldi. Hemen paylaşalım. İspark ücretleri yine arttı. Son 3 ayda ikinci zam da yapıldı ve %57'lik bu zamdan sonra artık en düşük otopark ücreti 52 lira olurken bu rakam, sıkı durun, bazı bölgelerde 202 liraya kadar da yükselebilecek.
İspark ücretlerine %57 zam geldi. Son 3 ayda gelen ikinci zamdan sonra İstanbul'da aracınızı bir saatliğine sokağa park etmek için 52 liradan başlayıp 202 liraya kadar yükselebilen bir bedeli gözden çıkarmanız gerekiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi 3. oturumunda İspark zam talebi ve 3 metro projesi için dış borçlanma teklifleri komisyona sunuldu. Teklifler oy birliğiyle kabul edildi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İspark zam talebi teklifinin kabul edilmesiyle birlikte park ücretlerine %57 zam yapıldı.
İspark hizmet vermediği gibi zam yapmaya devam ediyor. Bu hizmetlerin önce karşılığını versin, zam yapması kolay. Çok yüksek artış, yani adaletsiz bir artış. Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu'nun elini vicdanına koyması gerekiyor.
Ne yol var, ne doğru düzgün bir kavşaklar, kaldırımlar daha düzgün bitti. Metro desen keza aynı o şekilde. İspark'a %50 zam yapılması normal karşılıyorum yani. Çünkü bir hizmet yok yani ama karşılığında hep istiyorlar.
İspark'ı kullanan sürücüler artık bir saat için 33 lira öderken 52 lira, 12 ila 24 saat için 130 lira öderken de 202 lira ödeme yapacak.
Zaten park yeri bulamıyoruz. Fiyatlar bu kadar yüksek olmasının anlamı yok yani. 33 lirayken zaten yüksekti. Bir daha 52 liranın olmasının anlamı yok yani. Neye para yetiştireceğiz artık? Sadece park yerine mi?
Kendi evimin altında mesela İspark var. Ben ona para vermek zorundayım.
Şimdi bir yere uğrasan, bir iki saat işin olsa 100 küsür lira mı ödeyeceksin? Yani bunu düşünüyorlar mı acaba bilmiyorum. Ya da bizim o kadar para kazandığımızı falan mı düşünüyorlar?
Temmuz ayında yapılan %18 zammın üzerinden yalnızca 3 ay geçmesine rağmen bir zam daha yapılması araç sahiplerini isyan ettirdi.
Ayda iki defa arabayla geliyorum. Çünkü her gün iş yerime arabayla gelsem ben onun altından kalmam.
İstanbul'da yaşamak bu kadar pahalı olmamalı ya. Güzel bir şirket değil, bir şey değil. Belediyenin çalışanları ve maaşlarını zaten bizden alıyorlar.